Давай.
Tamam oldu, hadi
Değerli konuklarımız, Rotajans Etüt Eğitim Merkezi'nin sosyal proje olarak sizlere sunduğu ücretsiz aile içi iletişim ve öfke kontrolü konulu seminerimize hoş geldiniz. Konuya giriş yapmadan önce küçük bir duyurumuz var. Görmüş olduğunuz fasiküllerimiz öğrencilerimizin ders ve etkinlikler dışında öğrenerek çözdükleri konulu testleri kapsamaktadır. Öğrenilenlerin pekiştirilmesi ve fark yaratan bireyler olmaları için seçilmişlerdir. Çocuklarımızı daha çok ve doğru soru çözmeleri için özendirmek ve önemini kavratmak adına en çok ve doğru soru çözenler bugün madalya ile ödüllendirileceklerdir. Madalyalarımız seminerimizin sonunda sahiplerini bulacaklar. Lütfen bekleyiniz. Teşekkür ederim. Sevgili konuklarımız, uzman psikologlar Sayın Sezgi Şentürk ve Sayın Emre Altınel, aile iletişimi, sağlıklı iletişim yolları, öfke ve öfkeyle baş etme konuları hakkında sunum yapacaklardır. Seminerimiz başlıyor.